Cihat denildiği zaman şanlı ecdadımız İslam'a çok büyük hizmetler etmiş. Ellerinde kılıçlarla Allah için canlarını koltuklarının altına almışlar. Gerçekten üç kıtada at koşturarak İslam'a çok büyük hizmet etmişler. Biz de onların ettiği hizmetlerle hala bugün bile gururlanıyoruz. Mevlam dedelerimize layık torun eylesin bizleri. Amin. Ecdadımıza layık torun eylesin bizleri inşallah. Evet, hepinizin malumu üzere İslam'ın son sancağı Türkiye'den yere düştü. Ve gerçekten bütün İslam alemi o sancağı tekrar bizim kaldırmamızı bekliyorlar. Yani İslam alemi gerçekten çok büyük fetihlere gebe. Lakin önden gidecek birisini arıyorlar. Gerçekten İslam alemi önden gidecek bir lider. Bir lideri bulduğu zaman emin olun ki evet, bu kutlu yürüyüş ecdadımızın bıraktığı yerden, sancağın düştüğü yerden tekrar ayağa kalkacak. Efendi Hazretlerimizin de hep duası oydu. Ya Rabbi şu Türkiye'mizi şeriatta, tarikatta, marifette bütün İslam alemine tekrar önder eyle. Bizleri de bu işe vesileyle, sebep eyle, aslımızı, neslimizi bu işlere muvaffak eyle. Mevla Teala Hazretleri ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Ve keeyyin min nebiyyin. Nice nebi vardır ki katele ma'hu ribbiyune kesir. Kendini Allah'a adamış dervişler o peygamberlerle beraber cihad etmişler. O peygamberlerle beraber yoldaş olmuşlar, sırdaş olmuşlar. Peygamberlerin gösterdiği hedefe doğru ilerlemişler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu peygamberlik halkalarının sonuncusuydu. Ve onun eshabı da gerçekten İslam alemine kıyamete kadar en güzel örnek oldular. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme biat ettiler. Mekke'den Medine'ye hicret etmeden evvela Mekke'ye geldiler. Panayırlarda son iki sene, yani hicret olmadan son iki sene önce birinci Akabe biatı ve ikinci Akabe biatıyla beraber dediler ya Resulallah, biz sana canlarımızdan daha iyi bakacağız. Canımızı, malımızı, her şeyimizi senin yoluna hibe ettik. Senin yoluna adadık. Sen ne dersen bizim için odur artık hayat. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medineli Müslümanlardan, Ensardan bu biatı aldıktan sonra Mevla Teala Hazretleri hicret izni verdi. Ve Medine'ye hicret başladı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin İslam alemine önderlik ettiği, peygamberlik ettiği iki bölüm var hayatında. Bir Mekke dönemi, iki Medine dönemi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Mekke döneminde hicret emri gelinceye kadar ve İslam devleti kuruluncaya kadar, yani Medine'de İslam devleti kuruluncaya kadar cihad emri çıkmamıştı. Ta ki Medine'ye gidildi, orada bir devlet kuruldu, ondan sonra cihad emri çıktı. O zamana kadar hep ayetlerde Mevla Teala Hazretleri Müslümanların imanını kemale erdirmek üzerine buna yönelik ayetler indirildi. Daha sonra ise Medine'de cihad ayetleri inmeye başladı. Yani İslam devleti kurulacaksa illaki Müslümanlar, yani evet ilim çok önemli, ahlak çok önemli ama ibadet çok önemli ama cihatsız devlet olmaz. Bugün İslam aleminde en büyük eksiklik bir baş olması, bir baş olmaması. Gerçekten bir baş olsaydı İslam aleminde son yüz yılda, iki yüz yılda oluk oluk akan bu Müslüman kanı olmazdı. Ne zaman ki Osmanlı bu İslam devleti, tabiri caizse halifelik, İslam'ın sancaktarlığı yere düştü. Ondan sonra teker teker Orta Doğu ve İslam aleminin tamamında artık Müslüman kanı şarıl şarıl akmaya başladı. Oluk oluk akmaya başladı. Bunu bilen, bunu ganimet bilen kafirler, yani başsız bir ümmeti yakalamış kafirler her fırsatını bulduğu zaman dinimize, vatanlarımıza, mukaddesatımıza, yeraltı, yerüstü zenginliklerimize hücum ettiler. Ama Osmanlı İslam'ın, Müslümanların halifesi iken, sancaktarı iken bu savaşlar olmamıştı. Şimdi bugün de günümüzde hani böyle bazı şeylerle beraber mesela örnek diyelim, hanımlara yönelik ne diyorlar? İşte özgürlük, özgürlük. Açılacaksın ki özgür olduğun belli olsun. Bundan yüz yıl önce şu an elli yedi İslam devleti Osmanlı'ya bağlıyken onlara tek tek fısıldadılar. Akıllarını çeldiler. Dediler ki özgürlük, özgürlük. Ama bu ancak şuna benziyor, şu misale benziyor. İslam alemine özgürlük şarkılarını fısıldayanlar, tilki gelmiş kümesteki tavuklara demiş ki ey tavuklar, hürriyet, özgürlük diye bir şey var. Ondan sonra ellerine birer tane pankart yapıştırmış. Demiş ki kahrolsun kümesler, tavuklara özgürlük. Tilkinin derdi ne? Kümesten dışarı çıkarmak tavukları. Çünkü kümes onu engelliyor. İslam alemi, İslam sancaktarı olan Türkiye, Osmanlı ecdadımız bütün İslam alemini kanatlarının altına almıştı. Birlikten güç kuvvet doğar.
Ve böylece Osmanlı Devleti'nin emri altında, hükmü altında İslam devletlerinin tamamı garantide ve emniyette olduğu gibi gayrimüslim devletler de vardı. Gayrimüslim devletler de gerçekten kendi dindaşlarının, yoldaşlarının, hemşirelerinin zulmünden korkuyorlar. Şimdi bugün dünyaya baktığımız zaman yani güçlü olan kafir, güçsüz olan kafiri de eziyor. Güçlü olan Hristiyan, zayıf olan Hristiyanı da eziyor. Bugün Hristiyanlık propagandası adı altında Afrika'ya din götürüyorlar misyonerler. Ama o kadar böyle dehşet, artık akıllara durgunluk verecek bir tarzda götürüyorlar ki oradaki Afrikalı Müslümanlar ya da Afrikalı İslam'dan bir haber toplumlar Hristiyanlaştırılıyor. Fakat diyorlar ki ey işte Afrikalılar, derisinin rengi siyah olanlar, siz bizimle aynı dinde olabilirsiniz ama aynı kategoride olamazsınız. Oradaki Hristiyan olan zenciler artık bunu kabul etmişler. Beyaz renkli Hristiyanlara ayrı bir kilise, siyah renkli zenci Hristiyanlara ayrı bir kilise belirlemişler. Siz burada namaz kılacaksınız. Siz burada ibadet edeceksiniz. Siz burada ayin edeceksiniz. Siz bizimle aynı kilisede ibadet edemezsiniz. Artık bunu iyice görüp kabullenen o Afrika'daki yani esmer kardeşlerimiz diyelim, dindaşlarımız, Müslümanlar ve bütün insanlar, Müslüman olmayan diğer insanlar artık bunu o kadar kabullenmişler ki beyaz renkli Hristiyan, bütün yeryüzünde ne kadar beyaz renkli varsa onların hepsi Hristiyandır. Müslüman olmak sadece siyah tenli olanlara mahsustur. Buradan Türkiye'den işte Afrika'nın çeşitli ülkelerine ziyarete gidiyorlar. İşte bir grup Müslüman oraya yardım götürecek. İşte oradaki bir kabilenin reisiyle tanışıyorlar. O aracı olan diyor ki bunlar diyor sizi Türkiye'den ziyarete geldi. Ondan sonra tamam diyor, niçin geldiler? Kilise mi açacaklar? Biz diyor Müslüman köyüz. Onlar diyorlar ki hayır, bunlar da Müslüman. Yani aracı olan Türkiye'de okumuş. Türkiye'ye gelmiş. Ondan sonra bir irtibat kurmuş. Oraya Türk Müslümanlar gitmiş. Diyor ki hayır, bunlar da Müslüman. Bu sefer kabile reisi aracı olana diyor ki sen ajanlık yapmaya gelmişsin aramıza. İnanmıyor. Yani beyaz renkli Müslüman olabileceğine inanmıyor. Yani Müslümanlık ikinci sınıf insanların kabul edeceği bir din olarak kabul etmişler onlara. Dikte etmişler, zorlamışlar, böyle inandırmışlar. Adam hala inanmıyor. O Türkiye'den gidenlerden bir tanesi ezan okumaya başlayınca orada bütün o zenci Müslümanlar başlıyor ağlamaya. Artık inanıyorlar. Yani ezanın kelimelerini duyunca ne yapıyorlar? Hepsi inanıyor. Diyorlar ki aa bunlar Müslüman. Ya biz hiç beyaz renkli, yani birçoğu beyaz renkli insan da görmemiş. Görenler de sadece Hristiyan görmüş.
Onu görünce hepsi ağlıyor. Diyor ki biz böyle bir şey görmemiştik. Buraya gelenler hep bizim tabiri caizse sömürmek için gelmiş. Yeraltı zenginliklerimizi almak için gelmiş. Başka bir sebeple gelmemişler. Oradaki Müslümanlar kendisini ikinci sınıf insan olarak kabul ediyor ve beyaz tenli insanların ancak Hristiyan olabileceğine inanıyor. Ne zaman ki beyaz Müslüman görüyorlar, buna da inandıkları zaman gözyaşlarını tutamıyorlar. Demek ki böyle de var yeryüzünde diyorlar. Birçoğu zaten köyünden dışarı çıkmamış. İşte Avrupa'nın, işte Hristiyan Birliği'nin, Avrupa Birliği diyoruz ya, bu sadece lafta Avrupa Birliği. Aslında Avrupa Birliği dediğimiz şey Hristiyan Birliği. Bu Hristiyan Birliği de zaten tamamı Siyonist Yahudilere hizmet etmek için var. Onların tek gayesi, hedefi, amacı Siyonist Yahudilerin kandırdığı, diyorlar ki işte bu Müslümanları bizim yok etmemiz lazım. Üçüncü Dünya Savaşı'nı çıkarmamız lazım. Böyle olursa sizin de inandığınız İsa Mesih yeryüzüne inanır, inecek. Onları da öyle kandırıyorlar. O yüzden bu kadar pervasızca, yani zulümlerinin haddi sınırı yok. O yüzden bütün Hristiyan devletler de bir tane Yahudi devletinin kölesi olmuş durumunda. Onlara hizmetkar olmuş durumda.
نور على مر الزمان تألقا وأضاء.